Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açıp videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin hatırlatmamızı yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, Trabzonspor için önemli bir haftaya girdik. Geçtiğimiz hafta cumartesi günü Trabzonspor tüm taraftarlarını geçtiğimiz sezon sonunda olduğu gibi yine çok mutlu etti. Süper Kupa finalinde Sivasspor'a karşı hem futbolda hem de skorda çok üstün bir e, durum ortaya çıkartarak rakibine karşı dört sıfırlık bir üstünlüğe ulaştı. Trabzonspor'u bu kupadan ötürü tebrik ediyoruz. Evet, Trabzonspor için kupa mücadeleleri bundan sonraki haftalarda da aylarda da devam edecek ve bu anlamda Trabzonspor için yarın önemli bir tarih. iki Ağustos tarihi Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi playoff'unda rakibini belirleyecek. Daha doğrusu ya rakibini belirleyecek ya da rakibinin belli olacağı maçı belirleyecek. Yani kesinlikle rakibi belli olacak demek çok doğru olmaz. yüzde yirmi beş ihtimalle rakibi belli olacak ama yüzde yetmiş beş itibariyle de e, iki takımdan birisi olacak diyecek şekle gelecek. Çünkü Trabzonspor'un rakibi, üç tane rakibi, üç muhtemel rakibi üç ayrı maçla belli olacak ve daha maçlar oynanmadı. Ama kurada e, maç oynayan ekiplerden bir tanesinin maçı çıkarsa o zaman iki takımdan birisi aday olacak diye söyleyebileceğiz. Bunun detaylarını sizlere daha anlaşılır bir şekilde bugünkü videomuzda anlatacağız ama öncesinde şunu söyleyelim. Trabzonspor ya da Türkiye'deki takımlar şu anda daha lig maratonuna başlamadı. Yani bugün itibariyle az sonra sizlere vereceğim ben sizlere. Yani mesela Bulgaristan Ligi'nde dört hafta geride kalmış. Mesela Sırbistan Ligi'nde dört hafta geride kalmış. Hırvatistan Ligi'nde dört hafta geride kalmış. Bunu şunun için söylüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak olan ekiplerin ligleri önceden başlamış. Ama maalesef Türkiye'de ligler geç başlıyor. Neden geç başlıyor? İşte kriter olarak Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya gibi ülkeler dikkate alınıyor. Ama o ülkelerin Avrupa kupalarına katılan takımları zaten ya grup aşamasından başlayacak ya da grup aşaması öncesinden başlayacak. Yani böyle birinci ön eleme, ikinci ön eleme, üçüncü ön eleme oynayan yok gibi bir şey. Yani Almanya, İspanya, İtalya, İngiltere'de zaten yok. Onlardan zaten yok ama hani Fransa'dan olabilir, Portekiz'den olabilir, bu takımlardan şampiyon olanlar değil de, yani ikinci olanlar değil de hani üçüncü olanlar falan e, En elemeden oynayabilir ama bu takımların çok büyük bir kısmı, hemen hemen tamamı, mesela Fransa'dan var ama İngiltere'den hiçbir takım şu anda Avrupa Kupası maçı oynamıyor. Almanya'da hiçbir takım oynamıyor. İngil e, işte İspanya'da hiçbir takım oynamıyor. İtalya'da hiçbir takım oynamıyor. O yüzden onların liglerinin başlamasının geç olması anlaşılabilir. Ama bizim liglerimizin erken başlamaması bence bir soru işareti. Çünkü bakın bugün e, Avrupa Kupası'nda Konyaspor mücadele ediyor, Başakşehir mücadele ediyor, Fenerbahçe mücadele ediyor, Trabzonspor mücadele edecek. Yani bu ligleri daha erken başlayıp takımların ritim bulmaları sağlansa bence Avrupa Kupalarındaki elde edilebilecek başarıları arttırabiliriz. Bu şunu getiriyor. Ekiplerimiz evet kolay rakiplerle oynuyor ama hazır olmadıkları için elenebiliyorlar. Çünkü resmi maç oynanmadığı için takımların gerçek anlamda formunu görebilmek çok mümkün olmuyor. Bunu şimdi az sonra size detaylarıyla birlikte anlatacağım. Şimdi Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi playoff'unda dört rakibi olacak. dört rakipten birisini çekecek. Ama bu rakiplerden bir tanesi belli. Kim? Danimarka'nın Kopenhag takımı. Onu bir tarafa koyuyoruz. Diğer üç rakibi ise oynanacak maçlardan sonra belli olacak. Yani bugün itibariyle Trabzonspor'un ya da yarın kurada Trabzonspor'un dört rakibi de bellidir diyemeyiz. Sadece bir rakibi belli. Kopenhag. Diğer üç rakibi oynanacak üç maçtan sonra belli olacak ve o eşleşmelerde rakiplerine üstünlük sağlayan üç ekip Trabzonspor'un muhtemel rakibi olacak. Şimdi Trabzonspor'un rakiplerini bir değerlendirelim. Yani az önce söyledik, birçoğunun ligi başladı ve e, oynuyorlar. Yani ritim bulmaya başladılar. Hani Trabzonspor için bir resmi maç, e, Sivasspor maçı iyi bir performans ama öncesindeki hazırlık maçlarındaki durum hani takımı tartmak için çok sağlıklı veriler vermiyor insanlara. Bunu zaten yaşadık. Şimdi Trabzonspor'un muhtemel rakipleri kim olacak? Ludogorets Bulgaristan'dan, Dinamo Zagreb Hırvatistan'dan, Şerif Moldova'dan, Victoria Plzen Çekya'dan. Bunlar birbirleriyle karşılaşıyorlar. Ee, Kızıl Yıldız Sırba, Sırbistan'dan, Pyunik Ermenistan'dan. Yani üç maç saydım. Bu üç maçların kazananı Trabzonspor'un muhtemel rakibi olacak. Ama yarınki kurada bu rakiplerin belli olması mümkün değil. Maç olarak Trabzonspor'un rakibi olacak ve e, playoff'ta oynaması garanti olan Kopenhag takımı. dört e, seri başı bu şekilde belli olacak. Peki Trabzonspor'un bana göre en güçlü ekipleri olarak değerlendirebileceğimiz takımlar Bulgaristan'ın Ludogorets'le Hırvatistan'ın Dinamo Zagreb. Bu iki takımın birbiriyle eşleşmesi bana göre iyi oldu. Çünkü bir tanesi elenecek. Bir tanesi Trabzonspor rakip olamayacak. Diğeri muhtemel rakip olacak. Şimdi Ludogorets'e bakalım. Geçtiğimiz yılı da Bulgaristan Ligi'nde şampiyon kapatan takım dört lig maçı oynamış şu ana kadar. Ve dört lig maçında üç galibiyeti bir beraberliği var. Son hafta Spartak Vank takımını kendi sahasında beş sıfır yendi. Bayağı gol attı. Tabii Bulgaristan Ligi ile hani Türkiye Ligi'ni kıyaslamak da çok doğru değil ama hani bir e, kriter olması açısından söylüyorum. Sonuçta Şampiyonlar Ligi'nde ikinci önelemeyi ve üçüncü önelemeyi geçmiş olan bir takımdan başlıyoruz. Hatta bahsediyoruz. Hatta birinci önelemeden itibaren başlamış. Yani iki öneleme geçmiş, dört resmi maç. dörtte ligde sekiz resmi maç. Şimdi üçüncü elemeyi e, oynuyor ve on maç, on resmi maç. Yani hafta sonu oynayacağım maçları saymıyorum ama şu an bugün pazartesi itibariyle söylüyorum. on maç oynamış gibi, on resmi maç Trabzonspor'dan fazla oynamış bir takımdan bahsediyoruz. Bunun avantajını ifade etmeye çalıştım. Evet, yani hazır bir takım görüntüsü veriyor. Şu an itibariyle Bulgaristan ölçeğinde hazır bir takım e, görüntüsü veriyor. Peki e, Bulgaristan ekibinin rakibi Hırvatistan'dan Dinamo Zagreb. O da Hırvatistan Ligi'nde üç maç oynanmış. üç maçta üç galibiyet almış. Ha bu arada şunu da e, ifade edeyim. Hani bu ligler neden erken başlıyor sorusunun cevabı olması açısından. Yani Bulgaristan Ligi'nde Trabzon Türkiye Ligi'nden fazla ekip yok. on altı takım var. Yani ligde oynayan takım sayısı on altı. Bizdeki on dokuz. Yani on altı takımlı lig dört hafta olmuş bizden önce ligi açma, aç, açalı. Yani ben bunu e, ülkelerin federasyonunun Avrupa kupalarına katılacak takımları hazırlanması için erken açtığını düşünüyorum ben. Ben şahsen, benim şahsi görüşüm bu ama Türkiye'de bu yok. O yüzden de ekiplerimiz kolay rakiplere karşı zaman zaman eleniyor ve sürpriz oluyor. Oysa ki o kolay rakipleri geçseler, ligdeki ritmi de bulmuş olsalar belki daha üst sıralara tırmanma şansları olabilirdi. Evet, e, şimdi Dinamo Zagreb üç maçta üç galibiyet aldı ve lider bir durumda e, devam ediyor ligine. Ve Hırvatistan liginde de onu söyleyelim, on takım var. Hani on takımı da şöyle yorumlamayın. Yani on maç dokuz rakiple on sekiz haftada lig bitiyor olarak da yorumlamayın. Onların farklı formatları var. Bir kısmı işte playoff oynuyor. Playoff'lardan sonra yeniden eşleşmeler oluyor. Yani o süreci mümkün mertebe uzatmaya çalışıyorlar. Yani on sekiz haftada e, bitirmiyorlar ligi. Uzatıyorlar ligleri. E, ve e, ayrıca e, Dinamo Zagreb bir tane de Süper Kupa maçı oynadı Trabzonspor gibi. Sonuçta e, dört resmi maç, kendi ülkesinde dört resmi maç oynamış bir ekipten bahsediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de iki maç oynamış. altı resmi maçı şu ana kadar tamamlamış olan bir takım ve Süper Kupayı da e, müzesine götürdüğünü ifade edelim e, Dinamo Zagreb için. Evet, Moldova'nın Şerif takımı, ona bakıyoruz. O ülkede de, Moldova Ligi'nde de sekiz takım var. Yani biraz e, garip geliyor. Sanki dengesizlik var gibi geliyor, değil mi? Yani ne kadar e, liglerinin kalitesinin düşük olduğunu, yani takım bile yok. Yani sekiz takımla lig oynuyor Moldova ve Şerif takımı Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü elemeye çıktı. Muhtemel Trabzonspor'un rakipleri arasında Şerif eğer Victoria Pilsen'i geçerse Trabzonspor'un muhtemelen rakibi olacak. Şerif de sadece ligde bir maç oynadı ve e, Zimbru takımı ile bir bir berabere kaldı. E, ve kendi sahasında oynadı bu maçı. Yani birinci ve ikinci ön eleme e, maçları oynadı. Yani iki turda toplam dört maç oynadı şu ana kadar. dört resmi maç oynadı. Ve iki ekibini de deplasmandaki maçlarda rakipleriyle sıfır sıfır kalıp kendi sahasında maçları bir sıfır kazanarak elde etmiş. Yani Şerif'in maçları bu sezon, yani şu ana kadarki itibariyle söyleyebiliriz, kısır geçen maçlar. Yani çok gol olan e, maçlar değil, e, onu söyleyelim. Gelelim Victoria Pilsen takımına. Bu da Çekya takımı, yani Şerif'in rakibi. Eğer Şerif elerse o Trabzonspor'un muhtemel rakiplerinden bir tanesi olabilecek. E, Çekya'da da on altı takım var ligde. Onların da ligi başladı. Ligde şu ana kadar bir maç oynandı. Ve e, Victoria Pilsen Teplice ile iki iki berabere kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci ön eleme maçı oynadı. Yani şu ana kadar üç resmi maç oynamış gibi gözüküyor. Ve e, Şerif'in rakibi olacak. Şerif'i geçerse Trabzonspor'a muhtemel rakip olacak. Ve Trabzonspor'un bence Dinamo Zagreb, Ludogorets takımıyla beraber en güçlü aday olarak gördüğüm takım Kızıl Yıldız. Yani sezon başından bu yana göstermiş olduğu performans anlamında değerlendiriyorum. Ve Sırbistan ekibi e, dört maç oynamış. Yani Sırbistan Ligi'nde de on altı takım var ve dört haftayı geride bırakmışlar. Ve Sırbistan ekibi dört maçta dört galibiyet almış ve on yedi gol atıp bir gol yemiş. Evet. Yani rakam bayağı yüksek. Çok gol atan bir takım, az gol yiyen bir takım. Ee, ama şunu tekrar söyleyeyim. Yani Sırbistan Ligi ile Türkiye Ligi'nin kalitesi arasında fark var. Ama Kızılyıldız takımını Sırbistan takımından, Sırbistan Ligi'nin biraz üstünde koymak lazım. Yani Kızılyıldız takımı her açıdan, yani hem futbolda hem basketbolda çok ekol olmuş bir takım. Ülkede çok e, sevilen, e, ateşli bir taraftara sahip olan bir takım. Ve e, on yedi gol atıp bir gol yemiş ve iç, iç sahada üç maç yaptı. Deplasmanda bir maç yaptı. Deplasmandaki maçını iki bir kazandı. İç sahadaki son maçını e, Reading'i altı sıfır yenmiş. İç sahada oynadığı diğer iki maçta da beş sıfır ve dört sıfırla rakiplerine üstünlük sağlamış bir takım. Yani iç sahada işte seyircisinin de desteğiyle beraber etkili olan bir takım ve dört maçın dördünde kazanmış bir ekip. Rakibi kim? Pyunik. Ermenistan takımı. Ermenistan ekibinin buraya gelmesi aslında bir sürpriz. Ee, ama futbol bu. Ermenistan Ligi'ne bakıyoruz. on takım var ve bir lig maçı oynanmış. E, Pyunik Ararat'a Ararat'a kendi sahasında bir sıfır yenilmiş. Yani lige kötü bir başlangıç yapmış görüntüsü veriyor. Şampiyonlar Ligi'nde birinci ve ikinci öneleme oynamış ekip. dört maç oynamış. E, bir de lig, beş lig e, resmi maç oynamış bir ekip e, Kızılyıldız'la karşılaşıyor. Ben hani e, sonuçlar itibariyle değerlendirdiğimizde Kızılyıldız'ın e, baskın bir şekilde favori olduğunu düşünüyorum ama tabii futbol bu. Yani maç içerisinde bir kırmızı kart görürsünüz, bambaşka bir e, duruma evrilir maç. Yani bunlar olabilecek şeyler. Ve Trabzonspor'un muhtemel rakip olması kesinleşen tek takım olan Kopenhag ve on iki takım var Danimarka Ligi'nde. Bakın on iki takım var ve üç haftayı geride bırakmışlar. üç haftada Kopenhag iki mağlubiyet ve bir galibiyet almış ve e, son hafta Viborg deplasmanında rakibine dört iki yenilmiş Kopenhag ve şu anda ligde orta sıraların altında üç maçta üç puanı olan bir takım. Evet, sonuç olarak toparlamak gerekirse yani e, ligde gösterdikleri performans anlamında baktığımız zaman e, Bulgaristan'ın Ludogorets, Dinamo Zagreb, Sırbatistan takımı ve Sırbistan'ın Kızılyıldız takımının yani bayağı iyi bir e, başlangıç yaptığını söyleyelim. Ludogorets ile Dinamo Zagreb zaten elenecek, şey yani bir tanesi elenecek. O yüzden onlardan bir tanesi olacak. Diğer aday muhtemelen Kızılyıldız olacak. Şerif Victoria Pilsen maçını merak ediyorum. Gerçekten o maçta ilgi çekici olabilir. İki ekip de e, lige istediği şekilde başlamadı ama daha bir hafta oldu onların liginde. Ve e, Kopenhag'da üç hafta geride kalan Danimarka liginde beklentilerin uzağında ama daha zaman var. Yani e, bizim maçların oynanmasına da zaman var. Ne olur ne biter bilmiyorum ama şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Yani Futbol Federasyonu'nun önümüzdeki sezonlardan sonra mutlaka Süper Lig'in başlangıç tarihini Avrupa kupalarına katılan takımları da düşünerekten düzenlemesi lazım. Ya da ya da Avrupa kupalarına katılan takımların ritmini bulabileceği organizasyonlar yapması lazım. Ciddi organizasyonlar yapması lazım ki bu takımlar hazır olsun. Yani ben söylüyorum bakın, Başakşehir takımı İsrail ekibine az daha eleniyordu. İç sahada bir sıfır geri düştü. Sonra bir biri buldu. Deplasmanda bir sıfır kazandı ve tur atladı. Konyaspor rakibiyle işte rakibinin Belarus'ta olması ve ülkesinde yapamasından sonra dolayı iki maçı Konya'da oynama avantajını kullandı, tur atladı. Fenerbahçe Dinamo Kiev'e elendi. Yani eğer ki bizim takımlarımız lige erken, biraz daha erken açıp biraz daha hazır hale gelebilirseler Avrupa kupalarında erkenden elenme riskiyle karşı karşıya kalmazlar. Ha, iki tur, üç, iki tur geçtikten sonra elenebilirler mi? Elenebilirler. Bunlar olay, olağan şeyler ama ön elemelerde, birinci ön elemede, ikinci ön elemede, üçüncü ön elemede elenmesini Türk takımlarının gerçekten çok kabul edemiyorum. Yani Türkiye Ligi'nin çok altında olan ekiplere karşı Türk takımlarının elenmesini kabul edemiyorum. Hani Fransız ekibine, Alman ekibine, İtalyan ekibe elenebilirsiniz. Bunlar doğal şart e, durum ama yani bir Makedon ekibine, işte bir e, daha alt liglerde Lüksemburg ekibine, Belarus ekibine, Litvanya ekibine, Slovak ekibine, yani bu tür daha alt liglerde olan takımlara elenmeyi çok kabul edemiyorum. Evet, sonuç olarak Trabzonspor yarın e, kurasını çekecek ve yarın Trabzonspor'un rakibi, muhtemel rakibi olacak ekiplerle ilgili daha ayrıntılı, daha detaylı bir e, değerlendirme yapacağız. Ama sizler de Trabzonspor'un bu kurada kimi çekmesini arzu ettiğinizi lütfen videomuzun altına yazın. Yani bu rakiplerden hangisi olsun? Ben şunu isterim. Yani hani e, Dinamo Zagreb'i, Ludogorets'i, yani Dinamo Zagreb, Ludogorets galibi gelecekse Ludogorets'i tabii ki tercih ederim. E, Kızılyıldız'ı asla istemem. E, yani Kopenhag bu sezon performans olarak düşük olabilir ama yani yine de daha ekollü bir takım. Hani Şerif Victoria Pilsen'in galibi sanki bize daha uygun gibi geliyor bana şahsen. Ha, Kızılyıldız Pyunik maçını Pyunik kazanırsa Pyunik'i tercih ederim tabii ki ama hani çok gerçekçi olmadığı için hani Şerif Victoria Pilsen bana daha mantıklı geliyor. Sizler de lütfen videolarımızın altına e, hangi rakibi istediğinizi e, yazın ve bir sonraki videomuzda da bu konuya biraz e, atıfta bulunuruz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel günler diliyoruz. Hoşçakalın.